Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle beraber nasıl yapılır yeni bir bölümdeyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Nasıl yapılır? Ya işte nasıl yapılır? Tekkit Lite'ı server kuracağız. Ve birkaç hatayı göstereceğim. Bu arada şöyle bir şey yapmam lazım. Şunu tamam diyoruz, kapatıyoruz. Şimdi bazı kişilerde, ben de bunlardanım. Bunu açınca bir düğmeye basın diyor. Tıklayın, bir şey olmuyor. Siz buna basmayın arkadaşlar. Siz bunu ilk başta server properties düzenleyin. Anlatayım ben. Biliyorsunuzdur. False. PvP açık olsun. Tek. Tamam. Tekkit Lite server dedik. Game mode 1 olsun. Maximum player 2 olsun. Veya da 3 olsun. Başka ne olsun? Server IP. Hamachi ağınızı açıyorsunuz. Hamachi'miz açıldı. Buradan hemen IP4 adresini kopyalıyoruz. Başka ne olsun? Başka bir şey olmasın. Adres falan sağlayın. Anlatmayacağım oraları. Normal server nasıl kurulur anlattım zaten. Sonra kapatın. Ama şöyle bir dakika. Aç. Buradan düzenleyelim ya. Herkes o program yoktur. Burada da Notepad'deki gibi aynı şeyi yapıyorsunuz. Şöyle. Kaydet diyorsunuz. Sonra buradan Tekkit Lite'e tıklıyorsunuz. Böyle bir şeyler oluşacak. Oluşsun bakalım, birazdan konsol da açılacak. Açılırsa. Hadi Bekleyelim. Bu arada arkadaşlar server'ı size atacağım linkten buradan indireceksiniz. Şunu kapatalım. Buradan indireceksiniz. Buradan Tekkit Lite Server diyeceksiniz. 6.0.6.5'miş. Tekrar tıklayalım dışına. Bir şey oldu büyük ihtimal. Hadi be olsana. Bir dakika. Allah Allah. Neden olmadı? Ha, açıldı. Evet. Açıldı arkadaşlar. Böyle duruyor. Bayağı açmışım yalnız. Şunu kapat. Birazdan ikisinden birinde yazı olması lazım. İki tane açtım için. Evet, bakın oldu. Kapanabilirsin sen. Burada ne diyor? Bir şey diyor ama. Bir dakika. Heh, oluyor. Tamam. Burada yüzdeler doluyor ve biraz yavaş oluyor. Videoyu durdurmayacağım zaten. Buna gerek yok. Şunu açalım. Bu dolsun. Dolsun bakalım, dolsun bakalım, dolsun. Böyle bayağı bir dosyası varmış zaten. Ben hemen şeyimi açayım, oyunumu açayım. Hemen, evet. Bu 86'da iyi, 90, 90 hala. Niye sordu acaba, ben şöyle yapayım. Buradan arkadaşlar bu Tekkit değil. Biz şu Tekkit'e kurduk. Yani bu Tekkit'e. Play diyorsunuz. Ben de büyük ihtimal yüklü değil. Evet, yüklü değil. Yüklensin, ben geri geleceğim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Kuruldu. Serverımız da açık. Bakalım nasıl gireceğiz diye sorarsanız şuraya hemen server yazayım. Aşağı işte Allah Allah, çok yanlış bir şey yaptım. Allah. O bir tane şarkının adı arkadaşlar. Şu P'yi silin. Bu şarkı çok güzel şarkı. IP'mi hemen kopyalayayım. Umarım kasmıyordur. Şöyle. Der ya. Hemen şöyle. Tamam. Evet, bakın iki kişi kurmuşuz. Hemen logining diyor. Biraz uzun sürüyor logging olması.
Yani dediğim gibi o hatayı alıyorsanız böyle de kurabilirsiniz. Almıyorsunuz böyle. Bayağı uzun sürüyor hem de login olması. Oh, oh. Geceymiş abi. Abi. Oh, biraz kasıyor ama. Serverda oynayabilirsiniz arkadaşlarınıza. Böylece Tekkit serisi geleceğini anlattım ben size. Yani mod survival. Allah kastı beni. Kasıyor. Kasmalar olursa video programından dolayıdır. Evet böyle arkadaşlar, hafif lag olabiliyor. Yani normal. Önder Bey. Neyse arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye. Ne dedim lan ben az önce? Neyse. Hoşça kalın. Bye bye. Bir şey göstermeyi unuttum. Arkadaşlar bu modla bayağı uğraşırsanız serverınız çökebilir. Bir. İkincisi server olduğu için arada bug'lar falan oluyor. Şöyle cik olarak bunu giyeyim. Başka diyeceğim bir şey yok. Arkadaşınız girer zaten. Başka ne gösterecektim? Aklımda bir şey daha vardı. Abone olun. Ve hoşça kalın. Bay bay.